Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi ve enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kardeşlerim. Biliyorsunuz Orta Doğu'daki gerginlik, Orta Doğu'daki savaş ortamı geriyor, geriyor, geriyor. Bilmiyorum, danışıklı dövüş diyenler var. Yok, bunlar hepsi belliydi. İsrail'in Gazze'ye girmesi için, bu savaşın üstünün kapanması için, Refah operasyonunun başlaması için bir strateji miydi diyenler var. Bilmiyorum. O konuda tam bilmiyorum. Neler olacak göreceğiz. Endeksimize bakacağız. Endeksimiz, biz küçük yatırımcıyız. Bizi ilgilendiren endeks ne yapar? Alalım mı? Satalım mı? Bugün ne yaptık? Ne yapmamız gerekiyor? Yani kısa vadede neler yapalım? Uzun vadede sıkıntı yok. Ama kısa vadede nasıl bir strateji uygulayalım? Neler yapalım ki bu düşüşlerden etkilenmeyelim ve nasıl para kazanalım? Kendi stratejimi size kısaca anlatacağım. Videomu hemen kısa tutacağım. Şimdi arkadaşlar, sabah da zaten bir küçük video çekmiştim. Sabah raporu adı altında. Tweet de attım. Endekste sıkıntı yok, rahat olun demiştim. Ama şöyle bir strateji de yaptık biz, biliyorsunuz. Şöyle yapılabilir. Ne yapılabilir? Yani endeksimizi bugün gördük. 110 milyar civarında bir işlem hacmiyle günü kapattık. Yani bu da biraz fazla geldi bana. Yani genele yayılmış bir satış vardı. Özellikle banka hisselerinde enflasyon muhasebesinden dolayı banka hisseler yukarıda pozitif yönlü hareketlerine devam etti. Bayağı da bir para girişleri vardı. Özellikle Akbank çok dikkatimi çekti. Yapı Kredi keza aynı. Özel bankalar, yani kamu bankalarından ziyade özel bankalardaki hareketler güzel gözüküyordu ama onlar da yarın belki bir kar satışı düzeltme hareketi olabilir. Hemen bunlar gitti yarın da gider anlamı taşımasın, yanlış anlaşılmasın. Peki biz ne yapalım? Nasıl bir strateji uygulayalım? Endeksimiz 9769 seviyesinden bir kapanış yaptı. İşlem hacmimiz 110 milyar civarında. Endeksi en çok baskılayan bugünkü hisse Türk Hava Yolları, Pegasus, Bimaş gibi büyük baba dediğimiz o hisselerdi. O hisselerde evet bayağı bir düşüş oldu. Yani sezon olmasına rağmen ulaşım sektöründeki bu düşüş, iletişim sektöründe de bir düşüş vardı. İşte Turkcell'i, Türk Telekom'u. Türk Telekom son zamanlarda çok fazla gitmişti ama onda da biraz geri çekilme oldu. Gayet normal. Düzeltme için bir bahane. Yani bahane arar. Borsa bahanelerle gider, bahanelerle düşer. Bu da bir bahaneydi ve bahaneyle geri çekilme oldu. <coughs> Peki ne yapacağız? Ben ne yapacağım? Ben ne yaptım? Mesela bugün ben ne yaptım? Elimde bulunan hisseler sabah yukarı önce bir aşağıya hareket yaptı. Eksi 2-3, sonra toparladı. Nötre geçti. Bazıları artıya geçti ve yukarıdan sattım. Yani kendi küçük WhatsApp grubum da var. Kendi çevremde arkadaşlar da aynı stratejiyi söyledim. Dedim ki yukarı pozitife geçtiği zaman satın, aşağıdan yerine geldiği zaman geri gelecektir. Dalgalanmalar olacaktır. Düzeltme devam eder ve aşağıya yazdığın patır patır geri kucağına verecektir. Ki verdi. Yani yukarıdan sattık artıya geçen hissemizi, gün içerisinde artıya geçen. Portföyümüzde bulunan hisseler zaten artıda da mesela eksi 2 açtı, artı 1 yaptı, verdik, eksi 3 4 oldu, aldık, 4-5 karımız oldu. Yani bizim aldığımız hisse şu anda eksi 4 yapsa bile biz yine kârdayız. Peki siz ne yapacaksınız? Benim kendi stratejim endeks 9450 bizim ana destek ve çok güçlü destek noktamız. 9450. Burayı bir kenara yazın. Not alın. 9450 seviyesi üzerinde kaldığı sürece 9450 endeksimiz kaldığı sürece yükseliş kanalının devam ettiğini görüyoruz. Yani şimdi size grafiği açıp zamanınız, değerli zamanınızı almayın. Ben notumu aldım, çalıştım, size anlatıyorum. 9450'ye kadar gelebilir. 9450'nin altına sarkıp tekrardan üzerine atacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Benim çalışmam bu. İndikatörlerim bunu veriyor. Benim stratejim bu. 9400 450'den al, 9750, 9850, 9900'e geldikçe sat. Yani endeks 9450 9500 ara, yani illaki 9450 dedin sen. 9450'yi bekleyeyim değil. 9450 9500 aralığı bizim yükseliş kanalımızın düşeni kıran ve yükseliş kanalımızın ayağı. Merdivenin ilk basamağı. Onun altında ikinci merdiven inersek sıkıntı. 9450-500 aralığında al, 9800 9900'den sat. Birkaç gün bu şekilde hareket edeceğimizi düşünüyorum. Yani yarın da bugüne benzer. Önce eksi 1, 1,5, sonra artı 1, 1,5, sonra eksi 1, 1,5. Bu şekilde bu haftayı atlatabiliriz. Yani perşembeye kadar cuma günü rayına oturacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerilim Orta Doğu'da devam ediyor. İsrail, Filistin, İran, Amerika, İran, İngiltere, Fransa, şudur budur hepsi devam ediyor. Germeye devam ediyorlar. Yani onu da özellikle belirteyim. Yani danışıklı dövüşe katılıyorum ben. Böyle bir savaş, böyle bir şey görmedim. Ben füzeleri şu saatte sana atıyorum. Attım, 2 saat sonra senin orada. Sen hazırlan, onları düşür. Böyle bir şey görmedim yani.
Yani savaş atacak, bombalayacak, savaşa gidecek insan gizliden yapar, haber vermez. Bu bir savaştır. Ama ben şu saatte attım, 2 saat sonra senin oraya dronlar gelecek. Balistik füzeler gelecek. Sen işte sistemini kur, uçaklarını kaldır, benim füzeleri düşür. 385 tane füze attığını söylüyor. Bilmem 100 tane balistik füze, bilmem ne, ne kadar ne kadar. Bir tanesi de İsrail'in toprağına bir iki tanesi düşmüş. O da toprağa düşmüş. Bir tane can kaybı yok. Sen niye savaştın, ne yaptın anlaşılır gibi değil. O senin İran'daki üssünü vurmuş. İran'daki konsolosunu vurmuş. Sen ona 5 tane füze atmışsın, 100 tane füze atmışsın falan filan. Neyse, o bizi fazla ilgilendirmiyor. Biz borsacıyız. Evet, stratejimiz bu. 9450-9500 aralığına geldiği zaman al. 9850-9900'da sat. Peki 9450 9500'de sattım, aldım. 9800 9900'da sattım ama geri gelmedi. Önemli nokta bu. Ben sattım ama bu 9900 10.000'e gitti. Ne yapayım? Bir gün sabret. Sadece 24 saat sabret. O yükselişi tekrardan geri gelecek ve tekrar gidecek. Olay budur. 24,5 yıllık borsa tecrübem bana bunu anlattı. Bunu. Ben de bu tecrübelerimi küçük yatırımcı kardeşlerimle paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Sakin kalın, sıkıntı yapmayın, sağlam ve güçlü hissedeysen asla korkma. Seçimden hemen bir hafta sonra dolar 45 olacak, altın 3000 olacak, şu olacak, bu olacak diyenler de işte görüyoruz. Dolar nerede? Altın nerede? Altın biraz yükseldi, geri geldi. Nerede de nerede? En güzel kazandıranın borsa olduğunu iddia ediyoruz ve sonuna kadar da iddiamızın arkasındayız. Yeter ki sakin olun. Stres yapmayın. Takibi de unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.